Arkadaşlar videoyu geçmeden önce birkaç taneniz almak istiyorum. Uzun zamandır kanalıma video yüklüyorum ama bu video bambaşka. Çekerken en zevk aldığım video bu video oldu. Zaten sonuna kadar izleyin ne demek istediğimi hepiniz çok iyi anlayacaksınız. İzledikten sonra da bana destek amaçlı videoya like atıp alttan da kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok güzel bir şekilde desteklemiş olursunuz. Hadi bu muhteşem videoyla sizi baş başa bırakayım. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zuba'da karakter nasıl oynanır serimize Milo ile devam ediyoruz Milo çekmem için gerçekten çok talep aldım gençler Ben de dedim ki yani millet bu kadar Milo isterken Milo nasıl oynanır gelsin derken Daha da fazla uzatmaya gerek yok O yüzden bugün Zuba'da Milo nasıl oynanır ona değineceğiz En ince ayrıntısına kadar değineceğiz ki siz de bu saatten sonra Milo'yu çok güzel bir şekilde kullanabileceksiniz İsterseniz ilk önce Milo'nun istatiklerine bakalım dostlar Şöyle bir açılsın. Tamam. Ee, pasifi yüksek gezintiymiş. Ne diyor? Boyu sayesinde yetenek ve silahlarını suda kullanabilir. Bu zaten e, bana göre en güzel aktifi, yeteneği, pasifi her neyse. Çok mükemmel bir şey abi. Kutsal sandalye kullanmadan suyun üzerine yürüyor ve ateş edip düşmanlarını da kolay bir şekilde öldürebiliyor. Aktifi neymiş? Acil enset esnetme. Ya bunu doğru yazamamışlar büyük ihtimal. Ben çünkü gerçekten her okuduğumda acil ne kardeşim? Bu şekilde bir tepki veriyorum hala anlamış değilim. Havada bacaklarını esneterek hasardan kaçınır ve dans tünellerini sergiler. Yani dojlar diyor dostlar. Ee, sağlık kaçmış. 12 seviyede 13.970 sağlığa sahipmiş. Hasarı ise 15.716'ymış. Bakalım en çok hangisiyle vuruyormuş. Vay bakın dostlar bak bir dakika. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Zuba'da şu an yaklaşık 20-21 tane karakter var. Ve aralarında en fazla mızrak hasarı Milio'ya ait. Abi gerçekten e, hep böyle ya bombaya verirlerdi ya yaya verirlerdi ya ne bileyim efsane pompalıya genelde böyle çok hasar yüklüyorlar. İlk defa bir karakterde mızrağa yüklenmişler bu konuda da güzel olmuş. Benim gözümden kaçmıştı Allah'tan şimdi güzel yakaladım. Çevikliği 50'ymiş menzili 226'ymış milyonun şöyle menzilde gösterelim. En uzun menzilde yaydaymış ama. E, savaş ekipmanlarına bakalım mızrak kullanıyormuş. Bomba kullanıyormuş ve bir de yay kullanıyormuş. En çok hasar dediğimiz gibi e, mızrakta olması lazım. Bakalım efsanevi yayla 4.657, efsanevi bomba ile 2.794, yay şey e, mızrakla da 5.122 kullanılmış. Tam abi. Ee, son olarak mis e kullandığımız öğeleri de gösterelim Ben Milo'ya misket bombası taktım Molotov bombası, nitriyay ve en son olarak da yakınımıza adam gelir e Tank Monk gelir, jade falan bir şey gelir diye Yere sıran mızrak takarak da kendimi bu şekilde yakın dövüş karakterlerine karşı korumak için yere sıra mızrak taktım Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim dostlar durmadan bana diyordun e, diyorsunuz ki abi güncelleme videosu çektin güncelleme ne zaman gelecek artık karakter çıkmasını istiyorum falan güncelleme şöyle göstereyim bana da az önce mesaj geldi haberler bölümünden açılsın biraz bekleyelim evet ne diyor abi bugün saat 16.19 yani bu videoyu çek çekip yarın size attığım zaman hepiniz bu güncellemeyi yapmış olacaksınız zaten yapmayanlar için de e, bu video biraz da uyarıcı hatırlatma e, videosu olsun bugün güncelleme yapıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde açamadığınız karakterleri açıyorsunuz ve bu saatten sonra ka karakter sıkıntısı çekmiyorsunuz dostlar. Şimdi savaşa girelim. 3 tane savaş gireceğiz. Size de son videomun altına demiştim ki kaç e, dakika olsun videolar? 15 dakika mı, 20 dakika mı, 10 dakika mı? çoğu herkes 20 dakika demiş. O yüzden 15 ile 20 arası bir video çekmeyi düşünüyorum bundan sonra Allah'ın izniyle. O yüzden 3 savaş gireceğiz. Şimdi biliyorum ilk savaşına geçelim ama bir like'lar atalım. Abone olmayanlar da abone olsunlar. Kanalımız yavaştan gerçekten yükselişe geçiyor. Bunun gururuyla da mutluluğuyla da daha çok video çekesim geliyor. Daha fazla kil alasım, parçalasım geliyor. O yüzden like'ları esirgemeyelim. Abone da olun, like da atın, ne bileyim yorum da atın. Ben de bu arada savaşa geçeyim. Savaşta görüşürüz herkese. İyi seyirler. Evet Milo ile ilk savaşımız çok hızlı bir şekilde başladı. Ben hemen silahlanayım dostlar. Sonradan e, karakterin nasıl olduğunu nasıl oynandığına geçeceğim. Ama ilk önce Can sonra Canan demişler. Şu adamlara biraz vurarak hasar verelim abi. Bak yanımıza da efsane koruma spamlanmış. Ama ikisinde de şey var ya. Sabah kahvesi var yani. Orada Can çıksa da bir şey çıksa da direkt alacak adamlar. Şöyle sana ben vurayım. Onu sana aldırmamam lazım. Vallahi onu çok güzel öldürdük. Onu öldürdük ama yukarıda başka bir karakterler geliyor. Ben ilk önce Canlarımı alayım. Güzel güzel korumamızı da öldürelim. Hop şöyle. Tamam. Yalnız burada var ya. Of. Kan gölü, kan gölü. Kim kimi kesiyor gerçekten belli değil. Ama ben o efsanevi korumayı hiçbirinize yar etmem abi. Şöyle pat geber. İkinci pat geliyor. Hazır mısın? Ulan oğlum. Salsana. İlla hepinizi patar, patır patır öldürmem mi lazım? Şöyle uzaktır. Büyük ihtimal tuzağıma yakalanacak dedim ve tuzağıma yakalanarak onu da öldürmeyi başardık dostlar. Şöyle sen benden uzak dur kardeşim. Bir dojlim ben seni. Bir tane kafana mızrak. Seni de hakkın rahmetine kavuşturduk. Gördüğünüz gibi gençler. E, aktifi 4 saniye boyunca tek ayak üzerine durarak milleti dojlamak bu sayede hiçbir şekilde hasar Sadece hasar yer alan. Sol tarafta gördüğünüz gibi gelen alandan hasar yiyorsunuz şöyle durunca. Onun dışında oktur, yaydır, bombadır, e, mızraktır vesaire hiçbir şeyden. E, ...hasar yemiyorsunuz. Burada da mükemmel bir şekilde tuzağımızı koyarak bir e, düşmanın canını okumayı başardık. E, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, çıkmak, e, göstermek için çıkayım kabuğumdan. E, suyun üzerinde yürüyebiliyorsunuz, ateş edebiliyorsunuz, adam öldürebilirsiniz vesaire ve dojlama özelliği suda da geçerli gençler. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi suda da biri size e, sataşmaya çalışırsa kendinizi aktifinize koruyabilirsiniz. Benim naçizane tavsiyem eğer e, milo oynuyorsanız böyle sulak alanlarda takılın gençler. Bakın mesela benim canım şu an full. İki tane sağlık kitim var. Bir tane e, tahta kalkanım var. Ne bileyim mızrağım. Her şeyim yerli yerinde. O yüzden daha fazla karada takılmama gerek yok. Suda takılarak millete böyle böyle vura vura hepsinin canını kıyabilirim. O adama gitsem mi? Gidim ya. Adamın canı az abi. Beni zaten burada karada da e, öldürecek adam kolay olmadığı için şöyle ben yavaştan Unix'i kovalasam daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bakayım burada mı? Yok, değil. Şöyle ortaya doğru gidelim abi. 6 kill almışız. Gerçekten çok güzel başladık maça. İnşallah önümüzdeki iki savaşta bunun gibi gider de e, mükemmel savaşlar size izletebilirim. Tek temennim o. Ben düşman ararken like atmayanlar da like atarsa gerçekten sevinirim dostlar. Kanalımız dediğim gibi e, yavaştan yükselişe geçti. Bunun bana etkisi çok büyük. Gerçekten yani şu an deli gibi savaşlar, deli gibi videolar çekmek istiyorum. O yüzden like atarak da bana destek olabilirsiniz. Bakın burada o kadar avantajlısınız ki adamların hepsi karşıdan karşıya geçene kadar siz hepsini patates edebilirsiniz. Hop can bas Şu arkadaş biraz canımı sıkmadı değil. Onu şurada bir kevgire çevirebilir miyim? Al sana kevgir. Hop ikinci kevgir. Hadi tamam. Gel ben sana vurmayacağım. Ya da vuracağım ama videodayım abi ne yapayım biraz güçlenim ben. Uzak dur dostum uzak dur aman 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 gelme bana. Ops canımız gitti bir can basalım abi. Sen de oradan millete darlama beni sindir etme kafanı koparırım senin. Tamam 9 kildeyiz. Of of of. Dostum sakin. Sakin. Seni öyle bir öldüreceğim ki ibret alem olacaksın oğlum. Seni öyle bir yaka yaka öldüreceğim ki bildiğin kızarmış tavuğa döneceksin. Kanka gel sen işbirliği yapak ya. Molly. Oğlum adamı delirtmiş. Işte. Adam 16 sevi. İlk önce onu öldüreceğim, sonra seni öldüreceğim lan. Delirttin beni yeter. Öl dostum. Hop. Bam. Yanıyorsun Fuat abi. Kaç kurtar kendini. Şu an biraz fokuslanayım. Şu adama çünkü gerçekten ayar oldum. Hopam, Geber artık. Bir cam basayım. Bir de şunun kafasını koparayım. Gördüğünüz gibi ne 16 seviye ne 20 seviye hiçbir şey fark etmiyor gençler. Öyle bir dojlama özelliğine sahip ki bu karakter. Yani Pepper gibi uzaktakileri de çok güzel vuruyor. Suyun üzerinde de yürüyor. Gördünüz mesela 16 seviye beni orada paramparça ederdi ama suyun üzerinde yürüdüğüm e, pasifim sayesinde yanıma bile yaklaşamadılar. Yaklaşsalardı zaten Molin yakalandığı gibi tuzağa yakalanıp üzerine kombolarımı saydıracaktım. E, i̇lk maçımızı 11 kile tamladık. Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. İnşallah şöyle bir 15-16 kile kadar çıkarız da rahat rahat güzel güzel e, size savaşlar izletirim. İkinci savaşta görüşmek üzere. Evet milyonun ikinci savaşı da başladı ama rakipleri görüyorsunuz zümrütü var altını var. Bronzu var, gümüşü var, her şey var abi. Var da var ama e, bizi hiçbir şekilde yıldıramazlar. İster 16 seviye olsunlar, ister e, 10 seviye olsunlar. Biz bildiğimizi okuyup bu maçı da kazanacağız. E, bu arada milyonun her şeyine değinmişken, en ince sıra kadar değiniyorken şöyle emojileri de göstereyim. Dünya tatlısı samimi, samimi bir e, gülümseme emojisi var. Bir de çıldırtan, kudurmuş, sinirbaz, ne artık ne yakıştırırsanız böyle de bir sinirlenme emojisi var bir yandan silahlanmaya bir yandan da oyunu sunmaya çalışıyorum gençler. Orada bir tane koruma gördüm. Onu hemen öldüreceğim millet gelmeden. Yanarak ölür müsün kardeşim? Yanarak öl. Ha çok güzel. Kendi cehennemini kendi hazırladı adam. Şöyle biz denizin ortasına doğru gidelim abi. Deniz, nehir, göl, su ne derseniz artık. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Bakalım buralarda kim var? Kaç seviyeler var? Donlacım burada. Oğlum vuramadık. Donnacığımız buradaymış. Şöyle önüne doğru gençler. Önüne doğru. Of 16 seviye görüyorsunuz değil mi? Şimdi e, bazı arkadaşlar anlamayabilir ama bu 16 seviye zümrüt Lig'de olduğu için saklanacak. Benden korkuyordur şu an. Şu an bu adamı ben kesersem eksi 14, eksi 15 gibi e, fazla fazla eksi kupalar yiyor. O yüzden saklanması lazım. Hiç vs'ye girmemesi lazım eğer dünya çapında sıralamayı kasıyorsa. Biz de şu donanımın bir canını okuyalım abi. Bu arada arkadaşlar bu 16 seviyeler belki sizin gözünüzü korkutabilir ama benim gerçekten hiçbir şekilde gözümü korkutmuyor. Aksine beni hırslandırıyor. Benim bir sloganım var. Ben gerçekten ne 16 seviye adamlar gördüm hepsi 2 seviye gibi ne 2 seviye adamlar gördüm hepsi 16 seviye gibi oynuyor. Yani bu adam bakacağız 16 seviye gibi mi oynuyor yoksa 2 seviye gibi mi oynuyor. Bak görüyor musunuz dediğim olay bu işte. Kaçması lazım. Yoksa ben bunu öldürürsem Patır patır çok fena kupa kaybeder. Kaçıyor diye de üzerine giderseniz vallahi tek yersiniz. Bunu da söylemiş olayım. Bak orada birini daha gördüm. Abi tamam. İnşallah oyun sulak bir alana daralır da hepinizin canını tek tek okurum. Bayrak çekme oğlum bana. Bayrak çekme. Zaten ne yediysek bu bayraklardan yedik. Kugo. Uzun zaman sonra oyuna geri dönün demek. Gel bir sana hoş geldin diyeyim kardeşim. Hoş geldin dostum benim. Hoş geldin dostum benim. Hadi şuradaki şeyde bir tuzaklayalım. Sen de uzak duracak mı? Sen gelme. Sen ana, menü, ana menüye, gir ben geliyorum abi. Gel buraya şimdi. Hop tek. Tamam onu da çok güzel aldık. Yalnız o 16 seviye adam nerede ben onu merak ediyorum şu an. Ne oluyor burada gençler? Hayırdır? Benden iyisi savaş mı yapıyorsunuz siz? Hayırdır? Sen de gel. Gel abi gel al gel gel gel. Gel babanın malı gel. Gel al Urcan'ı. Aldırmam. Ops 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor aman Allah'ım aman Allah'ım aman Allah'ım Sakin ol kardeşim sakin ol ben buradayım Oğlum ne oluyor Şaka gibi ya vallahi videoda oluyor gençler böyle olaylar Of 16 seviyeler. 16 seviyeler kapışıyor. Evet Davut Kutlu burada sağ çıkabilecek mi? 16 seviye bir tane J'yi öldürdü. Sırada 16 seviye Nix var. Hadi bakalım. Davut Kutlu saldırmaya başladı. İnşallah bu savaşta hiçbir şey olmadan yenecek. Nix'in son canını da bastırdı. Ee, savaşmaya, kan akıtmaya, can almaya devam ediyor. İnşallah bir sıkıntı olmazsa Davut Kutlu hepsini tek başına e, lobiye gönderecek. Bu arada takipçiler de Davut Kutlu'ya destek amaçlı like atmaya başlıyor. Basıyor, basıyor, basıyor. İnşallah Davut Kutlu maçı da yenecek. E, şu an kendimi aşırı kaptırdım. İlk kez bu kadar bir heyecan basıyor dostlar. Geber git kardeşim. Oğlum yardım etsenize bana. Oho adamın bir canı daha varmış. Geberdik beyler. Geberdik beyler. Sen de öl dostum sen de öl. Alandan yanıyorsun yanıyorsun yanıyorsun. Bir can daha alamadan ölüyorsun. Davut Kutlu yeniyor mu? Allah'ın belası ve onu da yeniyor. Evet gençler e, <laughs> biraz oyuna kaldırdım kendimi kusura bakmayın. Hem spikerlik oldu hem de inşallah yüzünüzde biraz gülümseme ee, oluşturabilmişimdir. Abi elim kaydı ana menüde Goggle'ı iki kere arattım ya. <laughs> bu arada vallahi maç sunarken sesim mesim gitti. O yüzden şu like'ları bir kafa atalım. Royce'de işte çekelim. Ne yapıyorsanız yapın abi. de mi kafanızla mı like atıyorsunuz? Ben de bu arada 3. savaşa geçelim. 3. ve son savaşta görüşürüz. Evet Milyon'un son savaşına da birazdan başlıyoruz dostlar huzurlarınızda. Şöyle ben bir igloo'yu doğru gideyim. Of bak adamın elinde altın bomba var. Benim direkt onu öldürüp almam lazım kimse gelmeden. Hızlı bir şekilde silahlan Davut. Hadi abi hadi bekleme aman aman hızlı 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 hızlı. Hemen hızlan abi. Bir tane kafasına vur. İnşallah yana yana geberirsin. Tamam öldü. Onların ikisinde kaçarı yok. Biri at, ateşten ölecek. Biri bombadan ölecek. Şöyle vur abi şuna da. At bir tane kafasına bomba. Bir tane daha kafasına bomba at. İşimizi hiç e, riske atmayalım. Bir tane daha şunun kafasına vur geber gitsin. O da bana vuracak. Tutturamayacak büyük ihtimal. Kardeşim nereye gidiyorsun? Alo. Tamam. Onu da canına kıydık gençler. Ee, şimdi yukarıdan bir mızrak alayım. Maazallah yanımıza e, düşmanlar gelir uzaklaştırarak da kendimizden biraz e, koruyalım. O yüzden ne olursa olsun bizim için şu mızrak bütün öğelerden daha önemli. Zaten videonun başında da gösterdiğim gibi en çok mızrak hasar var. Hem de yere seren mızrak taktık. E, o yüzden vazgeçilmez bir itemimiz diğer ikisine nazaran. Şöyle alanın ortasına doğru gidiyorum. Alan diyorum da alan daha gelmemiş. Haritanın ortasına doğru gidiyorum. Şunları da kır abi. Bakayım kimse var mı? Var mı Davut Kutlu'ya talip? Talip aranıyor. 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 Boşa sallandı tutmadı. Tamam. Talibimiz yok. Birazdan olacak ama. Ee, onunla da Yıldırım Nikah'ı kıyarız artık. Kanlı manlı. Canlı manlı. Bir şey yaparız. Şu an e, bu Allah'ın belası ne diyor ne boş konuşuyor diyebilirsiniz. Haklısınız o yüzden biraz oyna fokuslanalım. Orada bir tane düşman gördük. Kim abi? Nix. Burada mısın? Oradasın gördüm seni. Tamam geliyorum. Şöyle yavaş yavaş gidim. Tutar mı? Ona değil başkasını tutturduk. Bak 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 bak. Izgara geliyor. Izgara geliyor. Kimin karnı acıktı gençler? Kimin karnı acıktı? Bak geliyor. Ateşi halledim. Ateşi halladım abi. Bak geliyor. Bak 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 bak. Tutturacağım. Hop. Vay. Bir kaçarsın. iki kaçarsın. Ama üç de patlıcanlı kıymalı bir şey olur. Önümüze gelirsin kardeşim. Neredesin? Bu da burada. Bonzai mi içmiş artık? Neyin kafasını yaşıyorsa bu arkadaşlar. Her beyni bu arkadaşa bir yardım çağrısı gençler. Geber abi. Oğlum adam tuzak kurmuş lan. <laughs> Vallahi sesmesi kalmadı ya nasıl bir e, maç sunduysam az önce sesmez hepsi gitti yalnız adama acıdık alay ettik adam gerçekten tuzak kurmuş ya böyle Allah'ın e, cezaları da var işte Dostlar O yüzden kimseye acımayın gerçekten kimseye acımayın oğlum hayır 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 burada mısın Neredesin abi Vallahi bu adam bize çok büyük sıkıntı olur Dostlar ben size bunu söyleyeyim O yüzden bunu direkt öldürmem lazım Gel abi. Gel dostum gel hadi. Neyse seninle uğraşamam benim daha önemli işlerim var. Ee, şuraya doğru gidelim. Bakın bir tane sallayacağım tutar inşallah. Tutmadı. Burada birisi olduğunu eminim ama. Var mı birisi? Yokmuş. Ama gelecekmiş tamam. Güzel abi dük var dük. Şimdi taktiği uzaklaştıracağım ee, oyunun içinden. Çalı koşusu var kesin. O yüzden çala gidiyor aynen çalı koşusu da var. Ee, sen onu tutturamadın. Orada bir tane can var. O canı benim almam lazım kardeşim. O canı benim almam lazım bir şekilde. Yalnız burası bayağı karıştı he. izleyin gençler. Burada var ya çok kan dökülecek abi. Vallahi billahi hayır hayır sakin ol sakin ol sakin ol. Leri bir yandan çalışıyor. Ben bir yandan çalışıyorum abi. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Onu öldürdüm. Evet artık spikerlik yapmıyorum. Spikerlik sizde gençler. Spikerlik işi sizde. ses kayıtlarınızı alın bana yollayın. En güzel spikerlik yapanı Allah'ım geber. Geber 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 git oğlum. Oğlum bas canı. Sen de bir yandan yan git geber. Abi vursanız da şu adama Allah aşkına bir kişi de yok mu vuracak ya. Neyse biraz oyna fokus. Fazla e, rakipleri küçük T'yi aldık. Bu kadar da fazla. Rakip rakiptir. Öldürmeye değerdir hepsi abi. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle bir dojla ve bunun da işini Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle bitir. Yıldırım nikahımızda kıyıyoruz gençler. Evet. Yıldırım nikahımızda son olarak Bruce'la kıydık ve 8 kilo alarak da son savaşımızı 3. savaşımızda bitirmiş bulmaktayız. Şöyle bir menüye dönelim. Kaç kupa abi? 22 kupa. 17 de para. Harika. Gerçi lan artık eee Lig atladıkça, rütbe atladıkça gelen paralar da katlanıyor ve para kasma sıkıntısı, karakter basma sıkıntısı tamamen ortadan kalkıyor diyebilirim. Var mı? Şunları bir güçlendirerek şuradan da para gelsin. Kasaları hızlandırarak. Tamam bunu bir seç abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar birbirinden güzel 3 tane savaş attığımızı düşünüyorum. Ee, karakteri her şey ayrıntısıyla size değindim. Yakında Milo vs tüm karakterler gelecek. Orada da karakter hangilerine daha fazla sarıyor, hangilerine daha fazla hasar veriyor bunlar üzerine konuşur. Ee, sizlere de kanıtlı video bir şekilde zaten göstermeye çalışırım. Ee, bu videomuz bu kadardı. Milo hakkında aklınızda takılan bir şey var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Bana Instagram, Discord veyahut da yorumlar altından ulaşabilirsiniz. Ama daha çok Discord'dan veyahut da Instagram'dan e, sizlerle birebir sohbet edip böyle sesli sesli konuşuyorum. O yüzden Instagram'dan takip edip Discord'umuza da gelmeyi kesinlikle unutmayın abi. E, bu videomuz bu kadardı. Hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorum olarak da... Ee, bu videonun altına yazın ki ben de ona göre bir anda o videoyu çekim, sonradan da kanalımıza yükleriz. Şu an ekranın sağında, solunda, köşelerinde bir yerde kutular çıkıyor. O kutuları da tıklayarak da çektiğimiz mükemmel videolardan haberdar olup izleyip eğlenip kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Gelecek videoları görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın, esenle kalın. Bay bay.